Veziko üreteral reflünün tedavisi son derece çeşitli yöntemlerle yapılabilmektedir. Bu yalnızca antibiyotik korumasıyla tedavi edilebildiği gibi açık cerrahi yöntemle, kapalı enjeksiyon yöntemiyle de tedavi edilebilir. Günümüzde laparoskopik veya robotik cerrahilerle de tedavisi mümkündür. Fakat tedavi alternatifleri reflünün derecesi, çocuğun yaşı, çocukta reflünün meydana getirdiği hasarlar, yani risk faktörlerine göre reflünün tedavisi doktor tarafından planlanır. Reflü tedavisinde doktorun deneyimi son derece önemlidir. Eğer reflü tedavi edilmez ise her iki böbrek elden çıkabilir. Yani çocuklar böbrek yetmezliğine gidebilir, diyalize girebilirler. E, tanı konulduktan sonra e, tecrübeli kişiler tarafından, tecrübeli çocuk ürologları tarafından aslında tedavisi çok zor olmayan bir hastalıktır. Ama tedavi edilmezse biliniz ki sonu son derece kötü olacaktır.